Muhammed Kerem Aktürkoğlu istatistikler. Maçları. Aman dur çık çık. Şimdi reklam olduğu için şimdi şey olur. En iyisi kupalara gel. Kupalara. Kupalar, kupalar, kupalar. Aa, Kocaeli'de doğmuş. İkinci Galatasaray Başakşehir. He Başak. Başakşehir'de iki bin on yedide oynamış. Başka yok. Nerede hala? Oğlum burada kocaman numarasını yazıyormuş. Ben numarasını görmedim ya. Neyse işte istatistikler. İstatistikler. Hadi görüşürüz.